Dükkandan çıktı, kapının önünde parayı düşürdü. Aradan çok kısa bir süre geçti. 30 saniye, 35 saniye kadar. Bir tane kadın geliyor, parayı alıyor. Bizim e, dükkana doğru bir iki adım atıyor. Hani götüreyim vereyim veya etraftakileri kandırma çabası da olabilir o. Ondan sonra geri dönüyor. Yanındaki dükkana gider gibi yapıyor. Oraya da girmiyor. Ondan sonra arka sokağa giriyor. Ondan sonrası kayıp. Bu kadar.
Peki paranın akıbeti belli mi şu anda?
Evet yani miktar belli ama paranın ne olduğu belli değil. Herhalde bulunamadı. Polise vesaire de gitmişlerdi.
Ne kadar bir para düşürmüş efendim?
15 bin lira.
Şu anda şey yok herhalde değil mi? Yani size geri dönüş yapan kimse yok.
Yok bize yok. Yani bir iki üç gündür zaten arkadaş burada sürekli kamera kayıtları vesaire. Ama yok herhangi bir şey yok yani.
İsim soyisim Aynen olayı anlatabilirsin.
Olayı mı anlatayım abi? İşte adam adama malı teslim ettik. Geldi burada alışverişini yaptı. Sonra arabasına giderken parayı düşürdü bizim kapının önünde. Sonradan kadın geldi bir tane. Kadın paraya baktı önce. Şirkete girer gibi yaptı. Ama girmedi. Parayı aldı gitti. Yani olay böyle.
Siz nasıl fark ettiniz para düşürdüğünü?
Parayı düşürdüğünü biz sonradan kameradan izleyerek. Normalde para bizim dükkanın önündeymiş ama kimsenin farkına varmıyor. Sonra kadın parayı görüyor, içeri girer gibi yapıyor, sonra alıyor gidiyor.
Peki para düşüren kişi tekrar geldi mi dükkana?
Tekrar geldi sordu. Kamera kayıtlarını inceledik. İşte kamera kayıtları incelerken kadın son anda şey yaptı. Oradan gördük aldığını.
Ee, geri gelen var mı? Parayı getiren var mı size?
Parayı getiren yok.
Neler söyleyeceksiniz peki siz?
Yani sonuçta yanlış bir davranış. O para haram bir para yani. Kadından elbet çek, çıkar yani.
Neydi?
Parayı şurası abi.
Buraya mı düşürüyor?
Tam buranın bu noktadan düşüyor.
Evet. Ya kadın buradan alıyor.
Ya, telefon.